Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve ünlü spikerimiz Erdoğan Arıkan canlı yayın esnasında maalesef kalp krizi geçirdi ve yine canlı yayın esnasında kalp masajı yapılarak geri döndürüldü ve hastaneye sevk edildi ve haberimizin detayları geliyor. Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Evet, maalesef TRT spikeri Erdoğan Arıkan Trendyol 1. Lig'deki Ankara Keçiörengücü Sakaryaspor maçını anlattığı canlı yayın esnasında kalp krizi geçirdi. Kalp masajıyla hayata döndürülen Arıkan hemen hastaneye kaldırıldı. GATA Hastanesi'nde tedavi altına alınan ve yoğun bakıma kaldırılan ünlü spikerin durumu ciddiyetini koruyor. Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında oynanan Ankara Keçiörengücü ve Sakaryaspor maçını anlatan TRT Spor Spikeri Erdoğan Arıkan maç sırasında canlı yayında kalp krizi geçirerek fenalaştı ve maçın son dakikalarında fenalaşarak bilincini kaybeden Erdoğan Arıkan hemen hastaneye kaldırıldı. Gülhane Askeri Tıp Akademisi GATA Hastanesi'nde tedavi altına alınan spikerin durumunun hala ciddiyetini koruduğu ifade edildi. Ayrıca TRT Spor ekranlarında uzun yıllardır görev yapan Arıkan'ın saha içinde yapılan kalp masajıyla hayata döndüğü belirtildi ve TRT Spor ünlü spikerin yoğun bakıma alındığı duyuruldu. Kanaldan yapılan açıklamada spikerimiz Erdoğan Arıkan bugün Keçiörengücü Sakaryaspor maçının ardından rahatsızlanmış ve hastaneye kaldırılmıştır. Kendisi şu an yoğun bakımda ve tedavisi devam etmektedir. Değerli spikerimize acil şifalar diliyor. Bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Geçmiş olsun Erdoğan Arıkan ifadelerine yer verildi ve 1963 yılında Sakarya'da doğan Erdoğan Arıkan, Türk spor medyasının sevilen ve tanınan isimlerinden biridir. Çocukluk yıllarını Gölcük Kocaeli'de geçiren Arıkan, lise eğitimini tamamladıktan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldu. 1989 yılında ise TRT'nin açtığı sınavları kazanarak medya kariyerine başlayan Arıkan, TRT Diyarbakır Radyosu'nda göreve başladı. Ardından spor spikerliği alanına yönelik Arıkan ve dünya çapında büyük organizasyonlarda sunuculuk yaptı. Şimdiye kadar 6 Dünya Kupası, 5 Avrupa Futbol Şampiyonası ve 3 Olimpiyat oyunlarında spikerlik yapan Arıkan, TRT Spor'un vazgeçilmez simalarından biridir ve Erdoğan Arıkan Sakaryaspor kalp krizi geçirdi ve maalesef şu an yoğun bakımda. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz ve bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz ve herkesten dua istiyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.